Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Ne haber?
Kötüyüm vallahi abi ya.
Hayırdır ya, niye kötü?
Abi söylediğin hisse 3 gündür düşüyor ya.
3 gündür düşüyor mu? Ne söyledim ki ben sana?
Tüpraş dedin abi.
Bakalım. Ha, tamam, bunda bir şey yok be gülüm. Bekleyeceğim. Yani sabır işi bu, biliyorsun ki. Bunu alırken söylemiştik biz sana.
Abi sabır işi de yani hiç mi yükselmez bir hisse ya?
Hiç mi yükselmez diye bir şey yok kardeşim, yükselecek yani. Yani söylediklerimiz, bak burada bir tane kağıt söyledim ben sana. 4 tavan gitmiş bu. Nasıl olacak? Hiç demiyorsun abi söyledin 4 tavan gitti diye. Ha? <laughs> Hiç gelmedin de buralara 4 tavan giderken.
Ya abi ama.
Ya abisini abisini bırak şimdi. 4 tavan giderken gelmiyordun oğlum. Taban yiyince geliyorsun. Taban yiyince ortalıkta yoksunuz. Taban yiyince buraya çömüyorsunuz. SPK binası mı oğlum burası? He? Ben mi düşürdüm hisseyi? Ben ne yapabilirim kardeşim? Tabii eksi %5 yiyin. Anasını satayım, hepiniz dolaşıyorsunuz buraya. Hepiniz dolaşıyorsunuz. Abin olacak, abin olacak, abi düştü. Ben mi aldım oğlum senin paranı? Ha, ben mi aldım? Ben cebimden mi alıyorum senin paranı? Biz kaybetmiyor muyuz sanıyorsun yani? Biz kaybetmiyoruz mu sanıyorsun? Biz mutlu muyuz bu şu anki durumdan zannediyorsun? Ben de zarardayım.
E ne yapacağız abi?
Abi yapacak bir şey yok. Gideceğim, al karşıda cami var. 4 rekat namaz kılacağım. Allah'ım lütfen yardım et diyeceğim. Ben de öyle yapıyorum yani. Dönem dönem öyle yapıyoruz abi. Yapacak bir şey yok. Giderken şuradan bana çay söylesene. Bağır şu ofise. Çay parasını ödemedim, getirmiyorlar. Sen söyle, çay parasını da ver. Hadi her düştüğünde buraya gelmeyin. Burası SPK binası değil.